Herkese merhaba arkadaşlar. E D Koçluk kanalının hazırlayıp sunduğu Nereden Nereye programına hoş geldiniz. Bugün yanımda Enes var. Enes hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Heyecan yok değil mi Enes? İyiyiz.
Sakin hocam.
Güzel. Bugün seninle tatlı tatlı sohbet edeceğiz. Diğer videolarımızı izlemişsindir.
Edelim. İzledik hocam. Aynen.
Ee, birazcık benzeri olacak. Ee, sınava hazırlanan arkadaşlarımız için, öğrenci arkadaşlarımız için acaba ne olabilir, neyi yapmalılar, neyi yapmamalılar gibi aslında sizin üzerinizden, bu süreci yaşamış öğrenciler üzerinden bir sohbet yapıyoruz. Bunu da böyle paylaşıyoruz ki arkadaşlarımız faydalansın.
Evet.
İstersen videonun başında kendinden bir bahset, izleyenlerimiz seni bir tanısın.
Tabii hocam. Tabii. Ben Enes Emre YAŞAR. Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğrenim görmüş. Bu yıl öğrenim tanımış bir insanım. Necmettin Erbakan İlahiyat Fakültesi'ne yerleştim ilk senemden.
Evet.
Y K S sıralamamda yetmiş bin sıralama yapıp yani kafamda olan ilahiyat bölümüne hiç sıkıntısız yerleştim.
Zaten orayı istiyordun.
Evet, orayı istiyorduk zaten senenin başından beri.
Güzel, hayırlı uğurlu olsun yeni bölümün, yeni hayatın diyelim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şimdi şöyle bir şey var. Kanalımızdaki videoların birçoğu mezuna kalmış öğrenciler üzerinden olduğu için izleyenlerimizden de bu yönde bir uyarı aldık aslında.
Evet.
Hocam yani hep mezun öğrencilerle video çekiyorsunuz. Yani birazcık da on ikilerle olsun, ilk yılında kazanan giden öğrencilerle olsun, farklı mesleklerden, farklı üniversitelerden, bölümlerden kazanan öğrenciler olsun dediler. Sen de bizi kırmadın, konuk oldun.
Tabii hocam.
Sözelden kazanan bir öğrencimiz de olsun istedik. Şimdi bu süreç nasıl gitti? Yani iki bin yirmi iki yılı e, hazırlık süreci nasıl oldu? Buradan biraz bahsedelim istiyorsan. Nasıl başladık? on birden on ikiye geçtik. E, bir kursa kaydoldun mu? Yoksa kendin evde mi hazırlandın? Bunları da paylaş arkadaşlarına istersen.
Şöyle hocam, benim sınava başlangıç tarihim, yani kendi kafamda sınava şu bölümden gideceğim dediğim tarih on birinci sınıfın sonu, yaz tatilinin başlangıcı olarak diyebiliriz. Zaten on birinci sınıfta da özel bir kuruma gidiyordum. on ikinci sınıfta tekrardan aynı özel kurumdan devam ettim. Bu süreçte okulumuzun da yani bize açtığı kurslarla beraber hem okul kursu hem özel kursla beraber ikisini götürdük. Bu süreçte ilk de, ilk başta benim başlangıç şeyim, yani hiç bilmedik derler ya, kafasında sınavla alakalı hiçbir şey yok, bir şey bilmiyor. Benimki öyle bir şeydi. Ben e, denemeye girdiğimde bile e, şu net, ha, ne ifade ediyor deseler ben bilmiyorum bile. Yani şu, şu var, iyi mi kötü mü deseler, iyi desem inanırlardı, kötü desek yine inanırlardı. Yani o süreçten itibaren e, ben o acemilik kısmından, yazın o acemiliği attıktan sonra yani pek düzenli olmasa da sürekli ara ara dönemlerde yükseliş çıkışlarımızla beraber e, sınavımıza hazırlandık.
Böyle bir sürece girmiştik. Bu e, benim ilk denememde e, netlerden bahsettiğim bir şey olursa. E, ilk denememi okulda çözmüştüm ben. E, denememde e, hiç unutmuyorum yirmi bir buçuk netim vardı T Y T denememde. E, yirmi bir buçuk net yaptım. E, hocalarımla danıştım, hocam bu nedir diye. Hocam da işte e, başlangıç dedi, işte eh dedi, püf dedi. Onları e, alttan moral veriyorlar. Sonra ben kendim araştırmaya başladım. Neden bunlarla olmaz? E, hiçbir yere gidemeyiz. Sonra e, kendim hangi bölümlerden gideceğimi istiyorsam işte üniversitemi sıraladım. Hangi bölümü istiyorsam sıraladım. Zaten ilahiyat benim başlı başlıca bir e, hedefimdi. Sıraladık. E, ilk başta böyle çok düzensiz bir çalışma programı vardı. Yani e, bir gün bodoslama matematik çalışıyordum. Bir gün bodoslama sadece sosyal çalışıyordum. Bir gün çalışmıyordum bile neredeyse. E, bu süreçte işte şöyle ya hocamızdan aldığımız tavsiyelere uymamamız da var bizde. Sonrasında işte e, arkadaş grubumuzun etkisiyle bir düzene girmeye çalıştık. E, kah başardık, kah başaramadık. E, okul açıldıktan itibaren de ise işte okul ortamıdır zaten. E, okula o zaman yeni başladık, işte bir pandemi dönemi falan vardı. Pandemi döneminden girdiğimizde oraya e, okula gittik işte e, daha birçok kişi benim gibi ne yapacağını bilemiyor. İşte beraber oturduk. E, kendimize göre bir plan yaptık. İşte e, ben aynı zamanda yurtta kalmıştım. Yurtun e, imkanlarından faydalanarak. E, kenar, yani birimiz çalışmasak ötekimizi e, motive ediyorduk işte. E, iki kişi oturduğu zaman diğerleri hemen kaldırıp e, yerine geçiyordu. Yani bir şekil o yurtta ortamı oluşturuyorduk. Biz kendimiz çalışıyorduk. Ha ne derece başarıyorduk, ne derece e, çalışıyorduk. E, rezaletti o durumlarımız. Biz ta ki bu işte e, Türkiye genel denemeler e, girdiğim zaman işte oraya girdik, durumumuza baktık, işte ortalama iki yüz üç bin, üç yüz bin kişi falan giriyordu. Orada sıralamamız e, yanlış hatırlamıyorsam ben kendi alanımdan söyleyeyim. E, yetmiş bin seksen bin civarıydı. Yani çok kötü bir sıralamada, sıralamadaydık. Sonra işte rehber hocamla e, konuştum. Nasıl olur, nasıl biter? E, ilk başta işte bana ezberden nasıl yapacağımı söyledi. İşte edebiyat ezberi olur, tarihe nasıl çalışacağımızı, coğrafya nasıl çalışacağımızı söylediler. Oraya çalışırken işte e, ben yine aynı hataya düştüm. Sadece bir edebiyatı bitireyim sonra tarihe geçeyim kafasında gittim yine. E, pek e, faydasını göremedik yine denemelerde. E, bir artış sağlanamadı onlarda. Sonra e, en baştan oturup böyle bir sil baş defteri yaptık. Yaklaşık bu Aralık ayı gibi. Aralık ayı sil baş defteri yaptık. Oradan e, artık nerede eksiğimiz var, nerede hatamız var, hangi soru tipini çözemiyoruz. Buradan devam ederek e, sorularımızı gittik. Ben e, O günden itibaren hangi soruyu e, yanlış yaptığımı bir kenara not aldım. E, kah, e, özel kurumu hocalarıma, kah e, kendi hocalarıma, şeydeki devlet kurumundaki hocalarıma sorarak onlar yanlışlarımı cevap ettim. Ha, e, benim bölümüm sözel ezber ağırlıklı. E, bu ezber ağırlığımızda e, sırf oku geç olmuyordu. Okuyarak e, belli bir yere kadar ezberlenebiliyordu. Artık panolaştırarak, tablo halinde, e, görsele indirerek bizim etüdümüzde böyle ikişerli sıralar var. Karşımız duvar. Duvarı kendimize ayırdık. Oraya bir tablo haline getirdim. Tabloyu da işte e, felsefedeki kavramlar, edebiyattaki e, yazar, eser, bunlar genel özellikleri falan. İşte coğrafyada, tarihte can alıcı noktaları buraya not alarak yani sürekli günlük işte e, okudum geçtim. E, ka- kağıtlara yazdım. Arkadaşlarla ezber yaptık. Sordu cevapladık, sordu cevapladık. Bu süreçte işte e, son artık e, bu sınav yaklaşma döneminde, bu artık Mayıs aylarında yani ciddi anlamda bizim netlerimizde bir e, iyileşme olduğunu gördük. Sınava kadar da işte son denemelerde artık son ara gazda artık e, ezberi yoğunlaşarak değil de e, denemede hangi eseri ya da hangi bilgiyi eksik biliyorsam oradan devam ederek yoluma devam ettim. En sonunda öyle sınava girmiş bulundum.
Enes, çok güzel özetledin aslında bir yılı ama izleyenlerimizin aklında soru işaretleri olmasın diye ben tekrar anlattığın yerlerden de yine ufak ufak sorular sorarak o konuları açmak istiyorum.
Tabii. Tabii.
Sen en baştan, yani on birinci sınıfın sonundan itibaren sınava girdiğin güne kadar hepsini özetlemiş oldun aslında bize ama dediğim gibi izleyenlerimizin aklına soru işaretleri kalmasın diye ben ufak ufak sorularla bazı noktaları açmak istiyorum. Öncelikle başlarken kesin bir plana sahip olmadığını söyledin ilk başta.
Evet.
Hani böyle bir planı oluşturmakta çok zorlandığını söyledin. Sence bunun nedeni neydi? Yani neden böyle bir plan oluşturamadın? Yani burayı tekrardan kısaca bir açıklarsan, hani arkadaşlarımızın aklında soru işareti kalsın istemiyorum.
Bunun nedeni de, bunun nedeni de daha çok e, sınavla ilgisizlik. Yani, yani sınav geliyor.
İlgisizlik.
Yani sınav geliyor, öğrenci ne düşmüş yani öğrenci umursamıyor havasında bir tip öğrenciydim. Yani hangi üniversite, hangi alanda daha iyi o detaylar bile bilmeyen bir öğrenci olarak.
Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum konuşmanın içerisinde. Dedin ki bölüm belliydi. Evet, üniversite belli olmasa bile bölüm belliydi.
Bölümü.
Tamam, bölümümüz belliyse o yönde hangi e, kulvardan sınava hazırlandığımızda az buçuk biliyoruz aslında.
Şimdi
Sözelden hazırlanacağını da öncesinden belliydi. Doğru mudur?
evet, doğru.
Şimdi arkadaşlarımızın yine aklına soru işareti kalmasın diye ben soruyorum. Aslında eşit ağırlıkçısın ama sen sözelden tercih ettin ki en başta zaten e, sözelden e, tercih edeceğin de belliydi.
Evet. Öyle.
Ama bir eşit ağırlıkçı gibi hazırlanmayı tercih ettin.
Evet öyle.
Peki bunun nedeni nedir?
Evet.
Hazır yeri gelmişken onu da bir sorayım.
Eşit ağırlıkta şöyledir. Ben e, matematiği seven bir insanım. Yani e, hedeflerimde ne kadar matematik yer almasa da matematik yani böyle e, can sıkılıp çözmeyi seven bir insandım.
Evet.
Yani bu e, Konuşmanın içinde demiştim ilk netim yirmi bir buçuktu. Benim bu yirmi bir buçuk netin içinde e, dokuz küsur on netim matematikten çıkmıştı.
Evet. Evet.
E, bir sözel öğrenciye göre aşırı fazla yani ilk denemeye göre olarak. E, bu yüzden ben hani matematik de olsun arada, yani sınavda ne olacağı belli olmaz diyerekten, evet, sınavda da ne olacağı belli olmaz, matematikte az az e, dönem içinde baktım.
Garantici yaklaşarak
E, yani bu bir nevi kendine garanti alma e, gibi bir şey. E, bu şeyde de dediğiniz e, hangi bölümden gideceğim belliydi zaten. İlahiyat istiyorum. E, şimdi zaten toplumda e, bir şey vardır. E, hangi e, ilahiyat nerede daha iyidir? Yani Konya'nın bir ağırlığı vardır ilahiyatta. Bir de e, İstanbul'un, Ankara'nın ağırlığı vardır. Onlar genel, genel bilgiler olduğu için oradan bir bilgimiz var. Ama şimdi e, bir Sakarya ilahiyat mıdır yoksa e, Çanakkale ilahiyat mıdır? Hangisi daha iyi? Orayı ben e, bilmiyordum dönem başında. O yüzden ben e, halktan duyma bilgilerle, yani genel geçer bilgilerle o bölümü e, istiyorum. Yani bölümü değil de o üniversiteyi istiyorum. Bölümü zaten bilinçli olarak e, istiyordum. Üniversitemizde halktan duyma, hani bu babaların babası derler ya, o, oradan duymaktan e, ve okuduğum İmam Hatip e, okulundan da işte meslek hocalarımın tavsiye ettiği okulları duyaraktan e, biz öyle bir hazırlanmıştık.
bu şekilde hazırlık sürecini tamamladın.
Evet.
Peki biraz önce garantici olarak eşit ağırlıktan da aslında çalıştım, hazırlandım dedin.
Evet.
Şu an sahip olduğun sıralamadan daha iyi bir eşit ağırlık sıralaması gelseydi, ilahiyat fikrin yine devam eder miydi? Yani çok daha iyi bir eşit ağırlık sıralamasına sahip olsaydın, puanın beklediğinden çok daha üstün gelseydi, yine bu görüşü, görüşü devam ettirir miydin yoksa değiştirir miydin fikrini?
Eder. Şi-
Eşit ağırlıktan bir tercih yapar mıydın?
Şimdi şöyle, e, en başta istediğimiz bir şey gelmedi. Sıralama gelmedi eşit ağırlıktan. E, gelseydi zaten onu da kafamda planlamıştım. İşte eşit ağırlıktan gelirse e, şu sıralamaya ha, nereye giderim? İşte efendim e, bir sınıf öğretmenliğidir ya da efendim psikolojidir. Hangisi e, gelirse diye e, bir dönem içinde eşit ağırlıkta eğer şey yaparsam, işte atıyorum yüz bin altı bir derece yaparsam bir psikoloji bölümünden ya da e, sınıf öğretmenliği bölümünden diye düşünmüşlüğüm olmuştu. Yani e, ilk sıralarda onlardan yazarım, yine ilahiyatlardan devam ederim. Yani e, mesela beş tane ilahiyat yazıyorsam bir tane sınıf öğretmenliği yazarım, kenara çekilirim diye e, kafamda kurmuştum yine.
Onu da planlamıştın.
Evet.
Şimdi senin üzerinden izleyen arkadaşlara da bir şey söylemek istiyorum. Elbette ki bütün bölümler, bütün üniversiteler değerlidir arkadaşlar ama hani düşündüğümüzde de ister istemez bazı bölümler daha bir ön plana çıkabiliyor. Bitirdikten sonraki iş imkanı dolayısıyla bazı bölümler istemsizce öne çıkabiliyor. İlahiyattan daha iyi derecede iş imkanına ve ekonomik getirisi ya da toplum içerisindeki statüsü daha iyi olan birçok meslek var. Eşit ağırlıkta da böyle meslekler var.
Evet.
Bana sorarsan sen aslında kendini şartladığın için eşit ağırlıktan iyi bir şey yapamamış olabilirsin. Hani bu sadece benim bir görüşüm. Eğer ki ilahiyatı bu kadar kesin olarak değil de bir başka bölümü sen kesin olarak bu kadar nasıl desek acaba oraya doğru tabir ne olur tam bilemiyorum ama bu kadar gönülden isteseydin emin ol o bölümü de kazanabilirdin. Orada da başarı sağlardın.
Evet.
Böyle bir durum var.
Zaten
Ama sen kafanda orayı şartladığın için, yani zaten konuşmanda kendinde söyledin, on birin sonunda ben ilahiyata gideceğimi düşünmüştüm dedin ki hocalarından duyduğun işte Konya'nın ağırlığı diye bahsettiğin kısım da var zaten.
evet. Evet.
Eğer ilk başta sen hocalarından başka bir şey duymuş olsaydın veya sana başka bir bölüm aşılanmış olsaydı bence yapabilirdin ki potansiyel olarak da hani yapamayacak bir öğrenci olduğunu düşünmüyorum. Hani bu konuda da şu an bölüm seçecek olan arkadaşlarımız varsa ya da hedef belirleyecek arkadaşlarımız varsa hani başlangıç için elbette ki gönüllerinde yatan bir bölüm vardır ama ben doğrudan bölüm tercih etmeyi değil de hedefte şu an için sıralama tercih etmeyi daha doğru buluyorum.
Evet.
Çünkü bir yere kendimizi şartladığımızda daha kötüsü gelebilir. Olabildiğince daha yukarıdan bir yer tercih etmemiz lazım hedefte. Daha sonrasında ona yönelik çalıştığımızda aşağıdan gelmeyen bölümleri de tercih edebiliriz. Böyle bir durum olabilir. Bence senin durumunda birazcık bunu özetledi bize gibi.
Hocam öyle. E, zaten ben dediğim gibi ilahiyat, zaten benim kökenim İmam Hatip olduğu için ilahiyata meyilli bir insanım.
Evet.
E, zaten şey derler ya, inanmak başarmanın yarısıdır diye.
Evet, kesinlikle.
Bir bölüme atıyorum ilahiyat değil de efendim e, bir tane hukuka ben e, kafamı koymuş olsaydım, ona göre çalışmış olsaydım başarırdım yani.
Kesinlikle.
E, insan kendini başaracağına inanıyorsa her türlü başarır. E, ama şöyle bir şey de var işte, e, bir insan nerede e, hangi mesleği daha iyi yapacağını ya da bir iş yaparken e, iç geçireceğine, nereden geldim bu mesleğe, e, geçer mi ömür burada diyeceğine, yani sevdiği bir alanda e, zevk aldığı bir işte çalışması daha mantıklı. Çünkü e, yani orada bir ömür geçecek illaki.
Kesinlikle.
Orada bir ömür geçeceği için yani e, kendi sevdiği, yani kendi yapabileceği. Şimdi atıyorum e, ben hukuku istiyorum, can gönülden istiyorum ama benim ezber kabiliyetim yoksa, yargılama kabiliyetim yoksa e, ben o bölümde e, hem çalıştığım mesleğe hem de kendime e, yazık etmiş olurum. O yüzden e, insan kendinin daha, neyi daha iyi yapabileceğini düşünüyorsa e, oradan devam etmesi benim için e, daha iyi olur diye düşünüyorum. Ben e, zaten yedek planımda da yani e, askerlik vardı benim zaten, yani subaylık diye düşünüyordum. E, oraya da e, bu yıl mülakatlarda denedik, e, nasip olmadı.
E, ilahiyattan evet devam ettik. Yani zaten e, benim e, ilahiyat olmazsa e, subaylık, subaylık olmazsa efendim e, şu öğretmen dedim, tarih öğretmenliğinden olur, coğrafya öğretmenliğinden giderim de alt planlarım vardı zaten. Yani direkt e, düz bir e, hedefle direkt ilahiyata gideceğim diye e, bir kafamda kurguladım. Yani illaki yedek planlarımız vardı içinde.
Her şeyi planlamıştın aslında. Her şey hazırdı.
Evet.
A, B, C planları hepsi mevcuttu diyebiliriz. Peki bu hazırlık sürecinde sosyal ilişkilerimiz ne durumdaydı? Yani arkadaşlarımızla, ailemizle, diğer uzaktaki arkadaşlarımızla diye oraya ayırmak istiyorum. Çünkü bu süre zarfında uzaktaki arkadaşlarınla iletişim kurmak için büyük ihtimalle telefonu kullanmışsındır.
Evet.
Telefon kullanımı nasıldı acaba bu süreçte?
Hocam şöyle, e, sınava başladığım zamanlar e, normal akıllı telefonumu kullanıyordum.
Birazcık da buradan bahsedelim.
E, sosyal etkinlikler olarak da e, yine sene başında ben e, yurtta kendim üzerime sorumluluk almıştım e, pansiyon başkanlığı olarak.
Evet.
Pansiyon başkanlığı aldığında işte e, herkes bana demişti işte e, sınav senden sorumluluk alıyorsun, zor olacak, yorulacaksın. Yani ben biliyorum demiştim. Yani gide, okuldan gideceğiz, son bir e, vazifemizi tamamlayalım e, hesabından gittim. Yoruldum mu? Aşırı. Aşırı yoruldum. E, ama işte ben o bilinçli o girdiğim için e, pek de sıkıntı çıkaramadım kendime. Bu telefon kullanımında ise senenin başında yaklaşık bir e, kışın ortasına kadar, aralığın ortalarına kadar akıllı telefonla devam ettim. Sonra rehber hocamın tavsiyesiyle de e, tuşlu telefona e, geçiş yaptım. Bunun sebebi de işte e, benim akıllı telefonumu kontrol edememem. Yani e, zaten senenin başında ben e, sosyal medya hesaplarımı kapatmıştım. Kendimi bildiğim için. Ama e, illaki telefon içinde uygulamalarda vakit illaki harcıyorduk. Bir de e, üzerimize bir sorumluluk olunca illaki bir yazışma içerisindeydik e, üst tarafla. O, ondan öyle olunca e, tavsiye, deneme netlerimizden de gelen sonuçta tavsiye üzerine e, annemin de tasviri üzerine e, bırakmış olduk telefonu. E, aradıktan sonra tuşlu telefonla hayatıma devam ettim. E, sınava kadar da e, pek ilişkim olmadı telefonla.
Peki şöyle bir şey olsaydı sınav sürecinde elbette ki e, hocamız en doğrusunu e, düşünmüş, karar vermiş senin için, seni daha yakından tanıdığı için rehber öğretmenin daha doğru bir karar vermiştir ama biz hani diğer arkadaşlarımız farklıdır diye bir varsayım kuruyoruz şu an. Öyle düşünelim. E, kullanım süremizi sınırlandırarak, yani akıllı telefonu bırakmadan, işte artık Android olur, iOS olur, işletim sistemi her ne olursa olsun bütün telefonlarda şu an için ekran kullanım süresini sınırlandırabiliyoruz. Bunu yönetebiliyoruz rahatlıkla.
Evet.
Eğer ki tamamıyla bırakmasaydın da telefonu, işte örnek veriyorum Instagram'dan günde on beş dakika veya yarım saat, işte kullandığın diğer uygulamalardan, sosyal medya hesaplarından işte beş dakika, on dakika bu şekilde sınırlandırmalara gitseydin, yani kota uygulasaydın şu an elde ettiğin başarıyı elde edemez miydin sence?
Hı hı. Şöyle hocam, e, tabii.
Ama sıkı bir denetim tabii ki, hani sadece orada uygulamada onu işaretleyelim, e, hadi işte bu hafta git değil de her hafta tekrardan bunu kontrol edecek şekilde bir sistem olsa Acaba aynı başarıyı yakalayabilir miydik? Yoksa diyor musun ki hocam her ne olursa olsun ben kendimi biliyorum, ben o telefon elimde olsaydı bir şekilde oynar mıydım diyorsun.
Şöyle düşün. Yani hocam şimdi insan yine kendini az çok tanır.
Tabii ki.
Ee, kimi insan rahat bırakılmayı sever, yani rahat çalışayım bana karışmayın der.
Tabii.
Kimi insan da yani bana bir yön gösteren olsun, ee, bana akıl versin mantığıyla gider.
Evet.
Ee, ben benim tarafım daha çok bana akıl verilsin. Bana yön gösterilsin. Ben çünkü e, rahat bırakıldığımda e, salarım, öyle hiçbir şeye bulaşmam. Aşırı rahat adamımdır o yüzden. E, telefonu bırakmasaydım e, yani kendimde bu derece yine görmezdim ben yani kendimde. Ben yani kendimi bilen bir insanım. Yani ben yine illa bir gözüm takılırdı. Bir girerdim. Olmadı bir eski fotoğraflara bakayım. Olmadı iki üç parça müzik dinleyeyim falan.
Bir şekilde zamanı öldürürdün yani orada.
He, bir şekil hiç olmadı uygulama arası şöyle git gel yapardım. Yani e, ben telefon bırakmasaydım yine dönem içinde o telefon benim başıma e, musibet olarak kalırdı. E, o çalışma tempomu ben e, telefonla yapamazdım.
Ne kadar güzel. Kendini biliyorsun. E, öz denetimin durumunu biliyorsun. E, o yüzden de böyle bir karara e, olumlu bakıyorsun. Enes, senin de bildiğin gibi birçok sözelci matematik konusunda sorun yaşıyor. Bu süreci atlatmış, bu sorunları çözmüş birisi olarak acaba bir sözelci matematik konusunda kendisini izleyen arkadaşlara ne gibi tavsiyeler verecek? Değerli tavsiyelerin olacaktır elbette ki, vardır böyle küçük noktalar, püf noktalar, böyle e, not ettiğin e, ya da sınav sürecinde edindiğin bilgiler vardır. Bunları arkadaşlarınla paylaşabilir misin?
Tabii hocam. Ya bu sözelcilerin dediğiniz gibi e, çoğu zaten matematiği yapamadığından e, sözel seçmiş oluyorlar ya da kendi istediği gibi ben gibi e, sözelden gitmek isteyenler oluyor. E, matematik için e, benim kendi çalıştığım kanaatimce e, bir insanın yapabildiği konular vardır. E, gıcık gittiği, yapamadığı konular vardır. Bu e, yapabildiği konularda zaten e, hiç kimse sorun yaşamıyor. E, oralarda atlıyoruz. E, bu yapamadığı konularda e, işte önemli can alıcı noktalar oluyor. Yani e, kendinin de akılda kalabileceği bir şekilde yani e, hocaların da illaki püf noktaları veriyordur. Bu o püf noktaları deneyerek e, o püf noktalardan yola çıkarak e, soru çözümünde e, tavsiyeler veriliyor.
Yani şöyle diyebiliriz. E, yapabildikleri konulardan başlamaları gerekiyor. Öncelikle yapabildikleri konulara odaklanmalı arkadaşlarımız.
Evet, yapabildiği konularda yani e, yapabildiği konuda atıyorum üçüncü seviye soru çözüyordur. Bunu bir üst seviye dördüncü seviye zorluğunu arttırarak gider. E, yapamadığı konularda bazı e, şeyler var zaten. T Y T matematikte e, hocalarım şey derdi bazıları. Bakkal hesabı derler, düz mantık. Yani soruya baktın mı illa bir formül, formül aramana gerek yok. Mantık yürüterek de yapabilirsin. Yani böyle sorular cidden e, sınavda da karşımıza çok çıktı. Yani düşünüyorsun e, direkt düz hesap, e, şunun fiyatı buysa bunun fiyatı budur. Direkt e, yapıştırıp geçebiliyorsunuz. Öyle sorular zaten e, bizim cebimizde olan sorular oluyor.
Bu diğer kalan e, formül içeren sorular da olur. İşte insanı hafif zorlayacak e, sorular olduğunda ise e, sürekli o soru üzerinde pratik. O soruyu aynen o soruyu işte e, çözemedim.
Tekrar yapmalı, soru çözmeli.
İşte zaten ben sözelciyim, çözemiyorum deyip bir kenara atmak olmuyor. Yani illaki e, o soru senin T Y T'de karşına çıkıyor. İlla ki çözeceksin. E, oradan e, uğraştığın takdirde hani yapamazsan bile bir kavrama, yani e, o sorun nasıl bir çözülecek e, hakkında bilgi edinmiş oluyorsun. Yani o soruda beşinci seviye çözemezsin ama e, dördüncü seviye çözersin, üçüncü seviye çözersin. Sınavda da e, nasıl çıkacağı belli olmaz. Yani en azından o konuda hangi yöntemle çözeceğin e, sende kalmış olur. E, bir zarar getirmeden soru çıktığın zaman da e, kolaylıkla çözeriz.
Yani şöyle toparlayabiliriz. Ne olursa olsun pes etmeden, bırakmadan, ben yapamıyorum demeden her sorunun üzerinde durmalıyız. Ve senin de söylediğin gibi bazı sorularda e, konulara hakim olmasak bile biraz mücadele edersek, birazcık üzerine durup uğraşırsak her türlü yapabileceğimiz sorularda olduğunu söyledin.
Evet. Evet.
Yani hiçbir öğrencimiz ben sözelciyim, ben eşit ağırlıkçıyım, ben sayısalcıyım, yani sadece matematik için söylemiyorum. Her öğrencinin kendi alanında sevmediği, yapamadığı veya kaçtığı konular, sorular, alanlar olabilir.
Evet.
Hiçbir öğrenci hiçbir sorudan kaçmamalı. Bütün sorularla ilgilenmeli. Tüm sorulara bakmalı. Her ne olursa olsun da en sonucunda ne yapacak? E, mücadele ettiği takdirde sonuca ulaşacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ee, Enes'cim geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Beni kırmadın, konuk oldun. Ayağına sağlık. Videomuzu bitirmeden önce bizi izleyenlere söylemek istediğin son bir şey varsa almak isterim onu da.
Ee, bu zaten e, bir Y K S videosuydu. Yani genellikle sınav öğrencileri izleyecek.
Tabii.
Yani burada sınav girecek öğrencilere başarılar, kardeşlerimize e, gittiği üniversitelerde e, mutlu olmalarını, istedikleri bölümde, e, bölümde yer bulmaları dileğiyle. E, İnşallah başarılı olurlar. E, buradan e, size teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Ne demek, rica ederim.
E, bu kadar benden.
Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Tabii.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.